Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Siyah Kalp analiz videosuyla karşınızdayım. Siyah Kalp dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Önümüzdeki haftalarda yeni isimlerin dahil olması bekleniliyor. Peki dizimizin reytingleri ne durumda? Siyah Kalp dizisi bir erken final yapma olasılığı var mı? Dizimizin reytingleri iyi durumda arkadaşlar. Başladığı günden beri bayağı bir izleyici kitlesi var ve kemik kadro oluşmak üzere. Böyle giderse arkadaşlar Siyah Kalp dizisi belki de önümüzdeki sezonda da devam eder. Sizler de Siyah Kalp önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.